Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bugünün üçüncü videosu, yani yine e, T S B'deki bütün karakterlerin özelliklerini çektiğimiz videoda Blade Master ve Wild Psychic. Blade Master bıçak ustası, Wild Psychic ise vahşi psişik oluyor diye biliyorum. Değil mi Rüzgar? Neyse.
Evet.
Ee, şey yanlışlıkla K J aldık ya.
Oğlum oyun. Bak biriyle savaşırken niye kasıyor? Bir şey olmayınca kasmıyor.
Allah Allah. Neyse, ben Blade Master ile şimdi videoya başlıyorum.
Oyun bak ananı.
Şimdi Blade Master karakterimiz ile şimdi hmm, Türkçe diline girmem gerekiyor.
Oğlum geberiyor.
Dili arkadaşlar.
Oğlum bak bu internetim var ya. Abi mükemmel çekiyordu. Biriyle savaşırken içinden geçiyor internet.
Hemen dili Türkçe yapalım arkadaşlar.
Yok oluyor.
Şöyle. Sonra geri İngilizceyi alacağım. Evet. Hmm, soğuma süresi yok. Anında uyanış. Okey. Türkçe, İngilizce orijinal. Okey. Başlayalım.
Oyun yüklenmedi ki adama.
İlk e, önce böyle vuruşunu göstermek istiyorum ben size.
Adama yardım etmek istiyorum. Edemiyorum da ki.
bir, iki, üç böyle bir vuruşu var arkadaşlar.
Oyun o kadar kasıyor ki.
Yine şey gibi e, neydi onun adı ya? E, Little Ninja gibi bıçağı var. Neyse. Quick Slice ile başlayalım.
Oğlum bak. Oyun bak senin var ya. Neyse ben sesini kapatayım.
Quick Slice böyle. Atmos Atmos Cleave var. Pinpoint Hunt varyant var. Bakın bu şeyden de bir de varyant olan versiyonu nasıl yapılıyormuş. Az uzaklaştırma varyant. He. Okey, varyantları da böyle olayını da ol, aa, konuşamadım. Olanı da böyle yapılıyor. dört. Split Second Counter. Bunun için e, biri lazım. Bunu da yine dediğim gibi e, combo videosunun başında bunları göstereceğiz. Şimdi ultisinin animasyonuna bakalım. Evet. Bıçağı alevleniyor ve geldi. Öncelikle Sunset. Anam, yanlışlıkla Sunset değil Solar şey yaptık herhalde. Solar Cleave miymiş o? Ha yok, Solar Cleave, evet. Sunset yapalım. Sunset de böyle arkadaşlar. Böyle. Uuu. Sunrise var. Onu yapamadım yine. Ben neden bulduğum içinden geçiyorum sürekli? Heh, tamam, yapabildim. Bunun animasyonunu göstermek istedim çünkü. Sunrise arkadaşlar.
Altına ne olduğunu bilmedim. Ve şey yapıyor. Ve ultimiz bitti. Şimdi e, tekrar bota bir kere vurup ultiyi alıp yine ultinin göstermek istiyorum. Şöyle. Ve evet, Sunrise yaptık. Ha, en sevdiğime geldik. Atomic Slash. Botun atomlarını parçalıyoruz ve şart. Yani hem kısaydı biliyorum. Yani böyle fazla yapabildiğim bir özelliği yok. Şimdi yani e, ult, e, komboları başka videoda göstereceğiz. Wild Psychic karakterini, Wild Psychic karakterine geçelim. Wild Psychic benim e işte sevdiğim bir karakter. Bunun ultisini çok seviyorum. Evet, ilkimiz, ilk hareketimiz Crushing Pull. Buydu. İkinci hareketimiz Windstorm Fury. Üçüncü hareketimiz Stone Coffin. Ha, olmadı mesela, bakın. Bu böyle taş tabut. Use twice diyor. İki kere kullan dediğine göre uzaktan bir şey yapmamız gerekecek. Evet. Evet, tam de, tahmin ettiğim gibi. İki kere kullandık. Okey. Ultisi. Ultisinde böyle bir özelliği var. Duvara saldırıyordu. Ulti bastı. Cosmic Strike. Cosmic böyle bir hareketi. He! Aldım. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Rüzgar sesini açabilirsin, sıkıntı yok. Evet, ultimiz bitmiş bu arada ben gelene kadar.
Oğlum bir tane adam geldi. Bir ve birimi bozdu. O, onun yüzünden şu an ölüyorum.
Tamam.
Bak hep onun yüzünden ya.
İlkini yaptık.
Geldi bir ve birimi bozdu ya. Bak adamı ne güzel almıştım. Geldi vurdu bana. Onun yüzünden öldüm şimdi. Canımı da gram kan. Öldür, hak ediyor, hak ediyor. Öldür.
Evet. Fizik Ricochet'i de bastık. Terrible Tornado. Bu şey.
Yani zaten bunun animasyonu var bu ya. Uy, sonunu yardı.
Abi duvar kapalı zaten.
Ve Rüzgar sen bana yapmıştın ya, kafatasını kırmıştın. Bota bastım aynısını.
Bak. Oy.
Sky Snatcher basacağız şimdi.
Abi bak kaçma onun. Bak. Bak abi diğerleri yardım etmese ben bu adamın içinden geçerim var ya.
Snatcher. Ve video bitti. <laughs> Bu kadar arkadaşlar video.
Oğlum bak niye vuruyor lan?
Sonra Martial Artist Tek Prodigy Sorcerer, yani büyücü için ayrı bir video yapacağım.
Ya abicim Allah adamlar bir ve birimi bozuyorlar ya. Ben burada adamı vuruyorum. Adam, adam, adam arkadan gelmiş bana vuruyor.
Evet.
Onun yüzünden ölüyorum ya.
Şöyle. Burayı kapatalım. Bugünkü videomuz bu kadardı.
Korkuyor mu lan bir ve bir gelmeye?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Adam korkuyor bir ve bir gelmeye. Arkadaşlar.